Şimdi memleketin en zirvesinde olmak vardı. En zirvesi derken makam ve mevki değil. Şu çamlığın başı da olur dumanlı pare pare. Şu nohutlu tepesinin zirvesi de bana yeter. Kaldırınca ellerimi masmavi gökyüzüne, liseyi görsem. Taş duvarlarını sarı sarı. Lise caddesinde liselilerin okul çıkışlarını. Sevgiliyle el ele gezdiğim günleri hatırlasam. Saat Kulesi'ni, Cumhuriyet Meydanı'nı. Ne verirsene ayakkabı boyayan boyacı çocukları. Ne verirsen para birimi bir ekmek parası işte. Meydanın havuzunda serinleyen çocukları. Un pazarında köy peynirlerinin kokusu gelse burnuma. Parmak çörek varmış gibi yanında duman tüten çay. Şimdi memleketin en zirvesinde olmak vardı. Uzanıp sırt üstü çamlığın yeşiline, dikip gözlerini masmavi gökyüzüne, Yozgat sürmelisini yaşamak vardı iliklerime kadar. Hafta sonunu yaşamak vardı memleketin. Her mahallede bir eğlence, her evin önü düğün salonu. Gelin arabasının önünü kesen çocuk olmak vardı. Boş çıkan zarfları kapma pahasına da olsa. Şimdi memleketin en zirvesinde olmak vardı. Ellerini açıp karşı yamaca Don Kişot misali hücum etmek vardı çocukluğuma, masumiyete. Savaşmak vardı beni büyüten zamanla. Oysa, oysa ben çocuk kalmak isterdim Yozgat'ın taş sokaklarında.